Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta buradaki föyleri oluşturduğumuzu söylemiştik ve birinci sayfa bunu yapmıştık. Daha sonra bu hafta yapacağımız kısım iletim kanalı ve su alma yapısının boyutlandırmasına başlayacağız. Bugün de sadece iletim kanalını boyutlandırmasını, formatını göstereceğim. Geçen ders Excel'de biz bunu oluşturmuştuk. Fakat Excel'de oluşturduğumuz bu formatı herkesin anlayacağı dile getirmezsek projemiz çok da bir anlam ifade etmeyecektir. Ben burada 0 numaralı bir öğrenci, 00 numaralı bir öğrencinin verilerine göre projeyi yapacağım. Bakın burada Q ihtiyacımız 12, eğim 1/1 olduğunu gösterdik. Şimdi buradaki çizimi nasıl yapacağız? AutoCAD'da bunu göstereceğim. Oradan nasıl alındığını da en son göstereceğim. Şimdilik bu kısmı atlıyorum. Sadece şunu göstermek istiyorum öncelikle. Bakın bu şeklin altına geldik ve şuradaki şekil 1 numarasını otomatik olarak atılması nasıl yapılıyor onu göstereyim. Ve bundan sonraki şekillerin altına numaraları sizin de otomatik olarak atmanızı istiyorum. Bakın şu anda başvurulara geliyorum. Başvurulardan resim yazısı ekleye geldim. Burada şu etiketten şekli seçiyorum. Ve bakın burası şekil 2 olarak otomatik olarak atanmış durumda. Bu şekilde yapıyoruz. Siz de şuradaki şekil numarasını otomatik olarak bu şekilde aktarırsınız. Burada önce şekil 1 olduğu için bakın şekil 2'ye buraya aktarmış oldu. Ben bunu şimdilik siliyorum. Siz de şu şekil numarasını burada başvurulardan resim yazısı ekleden yapıyorsunuz. Daha sonra Manning denklemini yazdım buraya. Siz de bu şekilde yazarsanız alan formülü nedir? Islak çevre nedir? Hidrolik yarıçap nedir? Bunların formüllerini buraya yazın. Arkasından ne yaptığımızı yazıyoruz. B değeri seçilir ve H deneme yanılma ile yapılır dedik. Bunu da geçen hafta Excel'den yaptığımız, geçen ders Excel'den yaptığımız formüllerden çekeceğiz. Öncelikle şunu diyorum. B eşittir 3 metre iken H eşittir 1.56 metre var burada. Nasıl yapıyoruz? Şuradaki B'yi kaç seçmişseniz, H'ı kaç seçmişseniz burada zaten biz alanı, ıslak çevre R'yi bulmuştuk. Bununla ilgili Excel'inize gidip bunu yapabilirsiniz. Şimdi burada birinci denemeyi yapıyorum. Denemede 3 ile 1.56 metre buldum. Şekil 2 bu aralığa uygun dedim. Peki şekil 2 nedir? Şekil 2 de size geçen ders Videonun altında linkini koyduğum, Drive dosyasını koyduğum Excel'den alacaksınız. Oradaki Excel'deki tabloyu buraya şekil olarak etkileyeceksiniz. Bakın az önce ben buraya şekil 2 dedim fakat gördüğümüz gibi şekil 3 olmuş. Sebebi nedir? Sebebi size az önce şekil otomatikman göstermek için yaptığım ifadeydi. Şekil 2 yaptığım için bunu şekil 3'e çevirdi. Ben burayı sağ tıklayıp alanı güncelleştir dediğim zaman buradaki ifade şekil 2'ye dönüşmüş oldu. Yine buradaki şekillerde numaraları değişmiş durumda. Onları birazdan düzelteceğim. Şimdi bunu nasıl alıyorum? Bunu göstereceğim. Geçen hafta benim size verdiğim o Excel'i açıyorsunuz. Excel'i açtıktan sonra o Excel'deki grafiği buluyorsunuz. Ve bunu ister print screen yapın ama print screen yaparsanız sonradan kırpmanız gerekecek. Onun yerine bakın şöyle yapabilirsiniz. Şu kısımda ekran alıntı aracını seçiyorsunuz. Bunu seçtikten sonra yeni diyorsunuz ve kırpacağınız alanı şu şekilde gösteriyorsunuz. Bu alanı gösterdikten sonra bakın burada düzende kopyala deyip Word'ünüze yapıştır dediğiniz zaman bu grafiğin resmini buraya aktarmış oluyorsunuz. Ben şimdilik bunu sileyim. Kaçırmışsanız tekrar durdurup aynı yeri izleyebilirsiniz. Ekran alıntı aracı sizin için çok önemli bir araçlardan bir tanesi. Yalnız şunu söyleyeyim, bakın bu derste sadece proje değil, aynı zamanda Word'un bazı özelliklerini ve Windows'un bazı özelliklerini size göstermiş olacağım. Aynı zamanda Excel'in özelliklerini de zaten görmüş olacaksınız. Az önce ne dedik? Aralığında buradaki B 3 metre için H 1.56 bu iki çizgi arasında olduğundan dolayı doğru kabul edebiliriz. Fakat neyi yapmamız lazım? Tahkikleri yapmamız lazım. Tahkik için hız tahkikini yapıyorum. Hızım 1.5'tan büyük mü küçük mü? Bakıyorum. Hızı daha önce burada bulmuştum. Buradaki hız değeri 1.5'tan büyük olduğu için şartı sağlamadı. O halde ikinci denemeye geçeceğim. Bakın Excel'de yine 3.5 metre seçtiğimde H'ı 1.46 buldum. Fakat bu da bu aralıkta olmadığı için uygun değildir diyorum. Sonra 2.5 metre için H'ı 1.69 buldum. Yine şekil 2'ye baktım. Yine uygun değil dedim. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınızda bu meydana gelecek. Bazılarında olacak ama bazılarında olmayacak. Bu nedir? Bir şekilde bu 1.5 hız şartını kesinlikle sağlayamayacaksınız. Neden? Çünkü numaranız gereği benim verdiğim föylerde işte 1 nokta kaçtı orada? Manning pürüzlük katsayısı 0.01 vermiştim ben size örneğin. Bu 0.01 çok pürüzsüz bir yüzey demek. Dolayısıyla hızın da fazla olması demek. Böyle olan arkadaşlarınız için şunu yapacağız. Hiçbir şekilde sağlayamayacağımızı gördüğümüze göre ben buradaki Şuna N diyeyim. N, Manning pürüzlük katsayısı 0.01 yerine 0.016'ya değiştirilmiştir diyorum. Ve burada Excel'de de bunun için yeni bir formül oluşturmaya çalışıyorum. Bakın buraya. Şu Q'nin yerine sizin projenizdeki şurada neyi değiştirmişseniz yeni bakın kırmızıya kırmızının olduğu bir formül üretmeye çalışacağım. Geçen derse bakarak bunu bu şekilde yapmaya çalıştım. Neden böyle yaptım? Direkt buraya 0.016 yazmadım. Çünkü bu bakın sizin föyünüzden aldığınız değerdi. Şayet buraya elle 0.016 yazarsam numarayı değiştirsem dahi şuradaki numarayı değiştirmiş olsam dahi doğru sonuca gidemeyeceğiz. Ama buraya bakın 0.016'yı elle yazıp şuraya tekrar şu formülü buna istinaden yazarsam buradaki doğruluğa yanlışlığa bakmış olurum. Bunu da yaptıktan sonra artık dördüncü denemeye geçiyorum. Bakın dördüncü denemede B3,5 için H'ı 1.88 bulmuşum. Şekil 2'deki aralığa uygunmuş. Sonra hız tahkikine geçiyorum. Bunun için de alanı, U'yu, hızı tekrar yazdım. 1.18 çıktı. 1.18 çıktığına göre tahkiklere bakıyorum. V hızı 1.5'tan küçük olduğu için tahkiki sağlıyor diyorum. Birinci tahkik tamam. İkinci tahkikimiz vardı. Neydi o ikinci tahkik? Kritik hıza göre olan tahkik vardı. Bu kritik hıza göre olan tahkiki de buraya yazıyorum. Burada da yine Excel'de aldığım değerleri yazıyorum. Bakın burada formülümüz var. A kritiğin küpü bölü T kritik eşittir Q kare bölü G. Burada T kritik formülü 2M H kritik artı B. A kritik formülümüz de burada. Buradan H kritiği 0.964 olarak buluyorum. Buna göre V kritik 2.79 çıkmış. Ve bunu da 0.85 ile çarptığımda şayet 1.18'den büyükse bu değer şart sağlandı diyoruz. Ve bütün şartları sağlamış oluyoruz hızla ilgili. Başka bir tahkik akım rejimi tahkikine geçiyorum. Akım rejimi tahkikinde de Freud'a bakmam lazım. Freud'un formülü yine bunu da Excel'de yapmıştık. Bu şekilde yazıyorsunuz siz de. Yani orayı durdurup burada ne yazmışsam aynılarını yazabilirsiniz. Birden küçük olduğu için nehir rejimidir diyorum ve şartın sağlamış olduğunu söyleyebiliyorum. Bu da tamam. Bu bittikten sonra artık neyi yapacağım? Hava paylarına bakacağım. Beton hava payı ve toprak hava payı. Bunun için de bu grafiği kullanmam lazım. Fakat bu grafiği kullanırken arkadaşlar bu grafiği de buraya yapıştırmanızı istiyorum. Bu dersin sonunda bununla ilgili JPEG dosyasını da açıklama bölümüne koyacağım. Bunu alıp buraya yapıştırabilirsiniz direkt. Onu da nasıl yapacaksınız? JPEG dosyasını sürükle bırak yaptığınızda direkt buraya gelmiş olur. Bu altındaki şekilleri de arkadaşlar yine az önce gösterdiğim gibi otomatik şekilden bulabilirsiniz. Burada çok yakın değerlerimiz olduğu için hepinizin 32 santimetreye 63 santim almasını istiyorum. Burada proje ile ilgili çok fazla bir şey yapmayacaksınız ve sadece buradan aldığını bilmeniz yeterli. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar son olarak bunun ölçekli çizimini çizmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bakın bu ölçekli çizim var. Burada da taslak çizim var. Peki bunları nasıl yapacağınızı şimdi AutoCAD'de göstereceğim. Bunu buraya nasıl aldığımızı da yine AutoCAD'de göstereceğim. Şimdi öncelikle AutoCAD'imizi açalım. Bakın bu çizimi buraya çizmeye çalışacağım. Bunu çizerken hani size yardımcı olması amacıyla bazı komutları tekrar göstereceğim. AutoCAD'i bildiğinizi düşünerekten çok fazla detaya inmeye düşünmüyorum. Bakın bir tane layer aldım. Bu layer'la bendeki değerleri girmem lazım. Bu değerler. Sağa doğru 350 santim girdim. Daha sonra eğim kaça kaçtı bende? 1'e 1'di. Sizde farklı olabilir. 1'e 1,5, 1'e 1.4 gibi. Bunun için de 100,100 yazıyorum. Böylelikle 1'e 1 eğim oluşturmuş oluyorum. Şu anda buradaki mesafeyi hesaplamama hiç gerek yok. Onu göstereceğim nasıl yaptığımızı. Bakın bunu alıyorum. Aynala dedim. Mirror'dan diğer tarafa aynaladım. Su yüzü yüksekliğimiz ne kadardı? Onun içinde bir tane çizgi çekiyorum. 188 santim. Beton hava payı ne kadardı? 32 santim. Toplam toprak hava payı ne kadardı? 63 santim. 63 eksi 32, 31 santim daha ekliyorum. Bakın şu anda her kademeyi çizmiş oldum. Buradan sonsuz çizgiyi alıp her kademenin sonuna yatay çizgi ekliyorum. Şu şekilde yatay çizgiler ekledim. Şimdi bunun şeklinin tamamını seçip extend yapıyorum. Bakın bu şekli bu kısma kadar uzatıyorum. Bu şekli de yine bu kısma kadar uzatıyorum. Daha sonra trimlerimi yapacağım. Trimleri nasıl yapıyorum? Tüm şekli seçtim. Trim dedim. Şimdi bakın şu kısma ihtiyacım yok. Bu kısma da ihtiyacım yok. Su yüksekliği burada olacak. Buna da ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok. Bir de arkadaşlar şimdi beton kalınlığını verelim. Beton kalınlığı da beton hava payına kadar olacak. Bunun için de join diyorum. Join dedikten sonra bu kısım, bu kısım ve bu kısmı seçip Enter'a bastım. Sonra offset diyorum. O, Enter. 20 santimlik bir beton kalınlığı vereceğim. Şekli seçip dışına gösteriyorum. Ve şimdi artık trimimi de tamamlayabilirim. Seçtim. Trim dedim. Şeklin şu kısmı olmayacak. Buradaki kısımlar olmayacak.
Şurası olmayacak. Şu kısımlar olmayacak. Fazla çizgilerimizi de siliyorum. Ve şu anda taslağımız hemen hemen hazır. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ölçeklendirmeyi vereceğiz. Onun için de öncelikle bir şu kısmı çıkarayım. Yine trim ile dışta kalan kısımları sileyim ve bu dikdörtgeni de sileyim. Şimdi ölçeklendirmeyi nasıl veriyoruz? Bakın şurada ölçek layer'ına geçeyim. Kendiniz tabii bir ölçü layer'ı oluşturursunuz. Daha sonra bakın şu iç kısım benim 350 santimdi. Alıyorum ölçüsünü. 350 santim. Başka ne var? Buradaki bakın beton kalınlığı 20 santim. Daha sonra continue diyorum. Yükseklik 188 santim. Buradaki değer 32 santim. Ve buradaki değer de geri kalan kısım 31 santim. Toplamı 63 santim yapıyor. Şimdi bu kısmı da yaptıktan sonra ölçeklendirmemizi de tamamlamış oluyoruz. Peki ölçeklendirme sizde bakın bu şekilde çıkmayacak. Neden bu şekilde çıkmayacak? Çünkü ölçünün formatı size uygun olmayabilir. Bunun için ne yapıyordunuz? Formattan Dimension stillerden Modify deyip buradaki yazı yüksekliklerini Offset from Origin'i kendinize göre değiştirip bunları yapabilirsiniz. Bununla ilgili dersleri yine ben AutoCAD dersinde birinci sınıfta vermiştim. Aynı zamanda internetteki videolarım arasında AutoCAD videolarını da şayet tararsanız Dimension'ları Modify'ını nasıl düzenleyeceğinizi de ayrıntı olarak bulabilirsiniz. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bakın ben çıktı alacağım. Burada ölçekli çıktı istiyorum sizden. Peki ölçekli çıktıyı nasıl yapacağız? Bakın buradan File diyorum. Plot seçeneğini seçiyorum. Burada Windows seçeneğini seçiyorum. Ve nereyi ölçekli olarak almak istiyorsam bu kısmı alıyorum. Daha sonra Center the plot diyorum. Burada Fit to Paper seçeneğini kaldırıp buraya 5 yazıyorum. Çünkü ben bunu milimetre cinsinden çizmişim. Santimetre olduğu için 1/5 yazıyorum. Normalde 1/50 ölçek olmuş oluyor şu anda. Bunu yaptıktan sonra bakın bu kısımda ön gösterime girmem lazım. Ön gösterime giremiyor. Sebebi de burada benim ne olarak çıktı alacağımı söylememiş olmam. JPEG formatını aldım. Ön görünüm yaptım şu anda ve burayı kapattım ve OK dedim. OK dedikten sonra bunun ne olarak kaydedeceğini soruyor. Mesela kanal dedim. Kanal dedikten sonra ben bunu save yaptım. Save yaptıktan sonra arkadaşlar az önceki dosyama geri dönüyorum. Bu dosyada bakın buraya bunu yapıştıracağım. Bunu yapıştırabilmek için dosyanın olduğu klasörü buluyorum. Bulduğum klasörde bakın bu resmi ben kanal olarak kaydetmiştim. Bunu sürükle bırak yapıyorum. Buraya attık. Buraya attıktan sonra burada bakın üzerine tıklıyorum. Üzerine tıkladıktan sonra buralarda boşluk var. Peki bu boşlukları nasıl giderebilirim? Bunu giderebilmenin yolu bu resmin üstüne tıkladığımda burada bakın resim biçimi çıkıyor. Resim biçimine tıklayıp kırp diyorum. Kırp seçeneğinde yukarıdan ve aşağıdan bu şekli oluşturup 1/50 ölçekli olacak şekilde detayı çizdim. Bakın burada ne yazıyor? 1/50 ölçekli detay çizimi yazıyor. Bunu da bu şekilde projenize koyuyorsunuz. Son olarak bunun az önce gösterdiğim gibi şekil 1'de işte buranın B olduğu, buranın H olduğu, yazıların olduğu taslak çizimi nasıl yapacaksınız? Aynısını kopyala yapıştır yapın ve daha sonra örneğin buraya 350'nin olduğu kısma B yazıyoruz. 350 kısmını da siliyoruz. Bu şekilde kesit çizildikten sonra arkadaşlar bunu kağıda aktarması kalıyor. Bu kağıda aktarmayı nasıl yapıyoruz? Az önceki gibi ekran çıktısı ile bunu yapabilirsiniz. Nasıl yapıyorduk onu? Örneğin şurada B'lerin H'ların olduğu şekil var. Burada Layout kısmına giriyorum ve ekran alıntı aracını seçiyorum. Yeni dedikten sonra kesim yapacağım yeri belirliyorum. Kestikten sonra düzen kısmından kopyala diyorum.
Ve Word'deki projemin üzerine gelip buraya yapıştır diyorum. Bunu da bu şekilde yapıştırdığınız zaman yine bu taslağı oluşturmuş oluyoruz. Bir de arkadaşlar son olarak buradaki formülleri nasıl yazacağız onu göstereceğim. Bu formülleri yazabilmek için bakın buradaki ekle kısmından denklem kısmına geçiyorsunuz. Bu denklem kısmında bu formülleri yazabilmek için gerekli olan bazı semboller çıkıyor. Bu sembolleri kullanarak bunu yazabilirsiniz. Mesela A kritik yazmak istiyorum. A alt indis kritik yazacağım. Nasıl yapacağım bunu? Bakın buradaki EX'e tıklıyorum. Bunu seçtim. Alt indisli bir şey çıktı. A alt indis kritik yazdım. Örneğin burada büyük eşittir kullanacağım. Bakın burada sembolleri var. Büyük eşittir sembolünü kullandım. Bunun gibi bunları kullanarak buradaki formülleri de yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki ders su alma yapılarıyla devam edeceğim. Su alma yapıları dersine kadar bu kısmın bitmesi lazım. Çünkü bu kısmı bitirmeden su alma yapılarını yapamayız. Sebebi de buradaki H yüksekliğine bizim ihtiyacımız var. Bu H yüksekliğini bulup önümüzdeki ders tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.